Tolga Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, Doktor Tolga Temel, yirmi dört yıllık hekimim. Bütüncül tedaviler, e, sağlıklı yaşam ve medikal estetik üzerine çalışıyorum. Yıllarca hastanelerde, çeşitli kliniklerde çalıştıktan sonra iki buçuk yıldır kendi yerimizi açtık. Burada hem bütüncül tedavilerle hem sağlıklı yaşamla ilgili hizmet veriyoruz. Zayıflama programlarımız var. Vücudu bir bütün olarak görüyoruz. E, Sağlık için, cilt sağlığı için veya e, diğer konularla ilgili bütün bakmaya çalışıyoruz. Hani eğer vücutta bir sorun varsa bunların ortak nedenleri ve ortak çözümleri vardır. Oradan başlayarak e, bütün konularla ilgili çeşitli çalışmalar yapıyoruz.
Ee, Peki kliniğiniz, kliniğinize gelenler hangi uygulamalardan faydalanabilir?
Ee, Çok çeşitli çalışmalarımız var. En çok e, medikal estetik uygulamalardan başlayacak olursak e, mezoterapi ağırlıklı çalışıyoruz. O alanın da bilimsel tarafındayız. E, Daha çok hazır kokteyller yerine kişiye özel, ihtiyaca yönelik özel e, çalışmalar yapıyoruz. Kişinin kendi ihtiyaçlarına yönelik tedavi planları hazırlıyoruz. Hem cilt lekeleri hem anti-aging uygulamalar, eğer gerekirse mezobotoks, hyaluronik asit e, yüklemeleri, bunların hepsini yapabiliyoruz. Onun dışında zayıflama ve beslenme programları ile ilgili çok başvuru var. Özellikle ben e, beslenmenin çok önemli olduğunu hep söylüyorum hastalarıma. Hangi konuyla gelirse gelsin mutlaka bir beslenme konusu açılıyor. Çünkü bütüncül yaklaşımda e, iyileşme planının içerisinde beslenmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, bundan dolayı e, her konuda mutlaka fonksiyonel beslenme ile ilgili bir çalışmada yapıyoruz hastalarımızla.
Peki kliniğinize gelenler e, hangi uygulamalardan faydalanabilir?
Tabii ki biz şimdi aslında çok geniş bir yelpazede çalışıyoruz. Yani öncelikle şu önemli, biz her şeye bütüncül bakıyoruz. Yani kliniğimize gelen cilt problemleri olan hastalıklar, hastalar, medikal estetik ihtiyacı olan e, misafirlerimize, danışanlarımıza da bütüncül yaklaşıyoruz. Onun dışında fonksiyonel beslenme, sağlıklı yaşam, detoks programları, e, bunların hepsini e, bu klinikte hizmet olarak veriyoruz. E, cilt tedavileri, leke tedavileri, yani bir sivilce tedavisinde de hastayı bütün olarak değerlendiriyoruz. Yani e, yaşına uygun olarak bu sivilce neden çıkmış olabilir? Acaba bir bağırsak flora problemi mi var? Veya kilo kontrolü yapılamıyorsa bir insülin direnci mi var? Bunların hepsini göz önüne al- alarak çeşitli tedavi planları yapıyoruz. Özellikle mezoterapi alanında bilimsel mezoterapi yapıyoruz. Yani hazır kokteyllerden daha çok profesyonel ürünlerle kişiye özel planlar yapıyoruz. İhtiyaca yönelik çalışıyoruz. Yine mezobotoks, veya hyaluronik asit çalışmalarını kişinin ihtiyaçlarına yönelik planlıyoruz ve uyguluyoruz. Yine beslenme ile ilgili çok önemli çalışmalar yapıyoruz. Kilo kontrol programlarında çok iddialıyız. Konunun zayıflama olmadığını biliyoruz. Vücutta sistemsel sorunlar genellikle bölgesel e, kilo alımlarına veya total obeziteye yol açıyor ki obezite biliyorsunuz yüz yılın hastalığı olarak kabul ediliyor. Metabolizma ile ilgili çalışma yapmadan bir kilo kontrol programı yapmanın kalıcı olmadığını biliyoruz. Onun için özel metabolik check-up'lar yaparak kilo kontrol programlarına e, yöneliyoruz. Yine e, bünyemizde olan çok özel cihazlarımız var. L P G Alliance Hypoxi Sistem gibi Antalya'da hiç olmayan, Türkiye'de çok sayılı merkezde olan çeşitli cihazlardan da faydalanıyoruz. Ama tabii cihazları yardımcı ekipmanlar olarak düşünüyoruz. Yoksa temel problem her zaman kişinin bütün olarak değerlendirilip sistemsel sorunlarının çözülmesi olduğunu kabul ediyoruz. Onun için çok geniş bir yelpazedeyiz. Hem medikal estetik hem sağlıklı yaşamla ilgili birçok alanda hizmet veriyoruz.
Ee, ülkemizde de e, sağlık turizmi oldukça önemli bir yerde. Peki bunun nedeni ne? Neden bizim ülkemizi çok tercih ediyorlar?
Şimdi çok güzel bir soru, çok önemli. Bu sağlık turizmi ile ilgili bizim de önemli çalışmalarımız var. Türkiye sağlık turizmi açısından gerçekten altın bir ülke olmalı. Oraya doğru da gidiyoruz. Umuyorum önümüzdeki yıllarda daha iyi olacağız. Bir defa sağlık altyapımız çok iyi. E, bu korona salgınında da görüldü ki bizim e, çok güçlü, e, çok çalışkan ve çok iyi eğitimli bir sağlık profesyoneli ordumuz var. E, yaklaşık bir milyonun üzerinde sağlık çalışanımız var. E, dolaylı e, yardımcı personelleriyle beraber. Bunlar çok iyi eğitimler. Cerrahlarımız çok iyi, klinisyenlerimiz çok iyi ve hastane altyapımız da oldukça iyi görünüyor. E biliyorsunuz turizmin diğer bileşeni de otel sektörü. Otel sektöründe zaten oldukça iyiyiz, iddialıyız. Özellikle kendi ülkemizde e, genel anlamda iyiyiz ama Antalya bölgesi olarak da çok güçlüyüz. Onun için sağlık turizminde Türkiye iddialı bir ülke e, olmalı ve bundan sonra daha iyi olacağını düşünüyorum. Hatta çok geç kaldık ve yavaş gidiyoruz. İyi ekipler, iyi profesyonel çalışan ekipler e, Türkiye'yi bu konuda çok daha iyi yerlere getirecekler diye düşünüyorum.
Ee, biraz saç ekimi konusuna değinelim. Saç ekiminde hangi işlemleri uyguluyorsunuz?
Şimdi saç ekimi aslında bütün olarak bakılması lazım. Genellikle hani insanlar e, uçaklarda, otobüslerde saçları ekilmiş, e, saçlarında bandana olan veya hiçbir şeyle, sargıyla sarılmış insanları görü- görüyorlar. Tabii bu e, foliküller döküldükten sonra e, bir takım e, yöntemler denense de tamamen yok olan foliküllerin yerine koymak mümkün değil. Onun için tek yöntem e, yaşayan bölgelerden, saç çıkarmaya devam eden, ölmemiş foliküllerden folikül nakli.
E, bir e, nakildir aynı zamanda, bir otolog işlemdir. Yani insanın kendinden kendine bir doku nakli anlamına gelir. Saçın dökülmeyen bölgelerindeki saç çıkarmaya devam eden foliküller orada özel yöntemlerle alınır ve dökülen bölgelere nakledilir. Öncesinde ve sonrasında birçok yapılacak işlem var. İsterseniz o konuda da kısaca bahsedeyim. Biz özellikle saç ekimi öncesinde ve sonrasında yapılan işlemlerle birleştirildiği zaman çok daha iyi sonuçlar aldığını aldığımızı görüyoruz. Onun için mezoterapi, P R P kök hücreyle hem alınacak foliküllerin hem de ekilecek alanın birkaç seans beslenmesi ekim başarısını çok artırıyor.
Hastalıklarda bütüncül yaklaşımdan bahsettiniz. Bunun hakkında da bilgi sahibi olalım.
Tabii ki bu çok önemli bir konu. Hani biz e, insan olarak vücudumuz bir bütün. Vücudumuzda yaklaşık işte otuz beş kırk trilyon civarında hücre olduğu tahmin ediliyor. Ve bu hücreler de aslında hepsi birbiriyle haberdar. Yani biz bazen izole hastalıklarmış gibi düşünüyoruz ama onların hepsinin birbiriyle ilgisi var. Yani karaciğeri bozuk olan bir insanın veya insülin direnci olan bir insanın cildinin de çok sağlıklı olmasını, hormonal dengesi bozuk olan bir insanın, adet düzeni bozuk olan bir insanın vücudunun da çok iyi çalışmasını beklemek mümkün değil. Ama günümüzde sanki hepsi birbirinden ayrıymış gibi tedavi etmeye edilmeye çalışılıyor. Ama biz biliyoruz ki vücut bir bütün ve vücuttaki bütün hücrelerin birbiriyle ilişkisi var. Birisi iyiyse öbürleri de iyi ama kötü olanın da farkındalar ve sorunu ortak çözmeye çalışıyorlar. Onun için biz de vücudu yani ruh, zihin ve beden diyoruz. Bütün olarak ele alıyoruz ve iyileşmenin de bir bütüncül yaklaşımlı olabileceğini düşünüyoruz. Yani örneğin bir sivilce olduğu zaman bir flora bozukluğu olabilir. Veya bir leke gördüğümüz zaman acaba insülin direnci mi var, hormonal bir bozukluk mu var diye düşünüyoruz ve altından da genellikle bunları incelediğimiz zaman doğru sonuçlar çıkıyor. Yani şöyle kabaca söylemek lazım. Vücudu ayrı ayrı bölümlere ayırarak iyileştirmek mümkün değil. Ve hatta bir sonraki bir düşüncemi söyleyeyim. Vücudu dışarıdan da iyileşmek, iyileştirmek mümkün değil. Eğer vücudun toksinlerini atarsanız, vücut iyi dinlenirse, iyi uyursa, ki uyku bir iyileşmedir. Sadece fiziksel dinlenme değildir, detoksifikasyondur, hücre yenilenmesidir, bilinçaltının organize edilmesidir. Uyku çok önemlidir. Onun için zamanında ve doğru uyku çok kıymetlidir. Özellikle gençlerde ve çocuklarda. Egzersiz çok önemli. E, sadece spor yapmak e, veya işte kas geliştirmek değil, işte mikrosirkülasyon, vücudun regülasyonu, onun için egzersiz çok önemli. Egzersizle beraber terlemek bir tedavidir. Vücuttaki toksinlerin bir kısmını atılır. E, iyi su içeriz, iyi beslenirsek, Vücudumuza iyi bakarsak vücut iyi çalışır ve kendini iyileştirir. Tabi burada çok önemli bir şey de e, vücuda doğru ham maddeyi vermek. Onun için bu fitoterapi uygulamalarında biz bu vücudun fonksiyonel beslenmesini ve iyileştirirken de yine doğal e, ürünlerle iyileştirilmesini çok önemsiyoruz. Çünkü kimyasal ürünlerin e, genellikle semptomatik bir iyileşme e, sağlasa bile aynı zamanda bir birçok e, atık oluşturarak da vücuda bir yük olduğunu düşünüyoruz.
Fitoterapi uygulamasından biraz bahseder misiniz?
Tabii aslında fitoterapi çok hani geleneksel eski kadim bilgilerden oluşan e, bir uygulama. Ama tıbbi olarak e, bitkisel tedavi ama e, bitkisel ürünlerin tıbbi olarak standartize edilmiş e, ilaçlar haline getirilmiş e, hazır druglarla, yani aynı bildiğimiz ilaçlar gibi içerisinde ne kadar etken madde var, hangi tedavide hangi sıklıkla ve ne kadar kullanılmalı konularında bilimsel çalışmalar yapılmış ve artık tedaviye girmiş, etkinliği kanıtlanmış ürünlerle yapılan tedavileri e, fitoterapi kapsamında değerlendirebiliriz. Tabii bunlarla beraber tıbbi çaylar, e, bir takım bitkisel ürünlerin kombine edilerek kullanılması, yine aromaterapi uygulamaları ki çok e, eskilerde çok yaygın kullanılan, iyileşmede çok önemli etkileri olan, kokularla olan veya sabit yağlarla desteklenen bütün tedavileri fitoterapi uygulamaları içerisinde biz kabul edebiliriz. Biz kliniğimizde bu konuda hani çok güzel şeyler yapıyoruz. Hiçbir kimyasal ilaç kullanmadan kokularla, bitkisel tedavilerle ve hani çok da bildiğimiz ürünlerle çok güzel sonuçlar da alıyoruz.
Ee, peki bu pandemi sürecinde bağışıklık sisteminin güçlü olması çok önemli olduğu söyleniyor. Siz bunun hakkında neler söyleyeceksiniz?
E, kesinlikle ben de bu konularda hani birçok e, hem yazılarım oldu hem de röportajlar yaptım. Şunu biliyoruz artık. Eğer bağışıklık sistemi iyi çalışıyorsa e, kovid on dokuz birçok viral enfeksiyon gibi çok hafif bulgularla seyredip hatta birçok insanın haberi olmadan e, geçirmesi bile mümkün olabiliyor. Onun için biz bağışıklık sistemimizi regüle etmeliyiz. Bu çok önemli, altını çiziyorum çünkü farklı alanlarda farklı konuşmalar olduğu zaman yanlış anlaşılabiliyor. Çünkü güçlü bağışıklık sistemi de vücuda zarar verebilir. Yani doğru, iyi çalışan, regüle edilmiş bir bağışıklık sistemi çok önemli. Bu ikisinin ayrılması lazım. Bu nasıl olacak peki? Bunun bir defa bir çek edilmesi lazım. Ya bu konuda tecrübesi olan bir hekim tarafından bağışıklık sistemi ile ilgili bir takım değerlendirmeler var. Biyokimyasal veya e, Metabolik değerlendirmeler yapılarak bu anlaşılabilir. Ve bağışıklık sisteminin iyi çalışması için bazı ham maddelere ihtiyacı var. İşte vitaminler, mineraller. Çünkü vücudun kendini savunması için bunlara ihtiyacı var. Örneğin su. Suyu iç, iyi içmeyen insanlar Covid'e daha çok yakalanır bence. Bir çalışma yapmadım ama neden? Çünkü salgısal immünoglobulin A dediğimiz madde vücuttaki konjonktivadaki ve e, nazofaringsteki, solunum yollarındaki florada bulunuyor ve bunun için su lazım. Onun için bunları bir araya getirirsek, yani D vitamini yeterli, C vitamini yeterli, B on iki vitamini yeterli, çinkosu, magnezyumu yeterli ham maddesi olan, elinde topu tüfeği olan bir vücut birçok enfeksiyona karşı kendini savunabilir. Onun için bağışıklık sistemini çok önemsiyorum. Eğer insanlar aşı peşinde koşmayı bırakırlar, aşı yapılırsa tabii uygun insanlara yapılsın, onda bir sıkıntı yok. Ama hepimiz bıraktık, aşıyı bekliyoruz ama kendi yaşantımızla ilgili düzenlemeler konusunda bu kadar e, kararlı değiliz. İşte maske, mesafe, e, hijyen kuralları çok önemli ama bağışıklık sisteminin iyi çalışması da çok önemli. Vücudun e, iyi beslenmesi, fonksiyonel olarak beslenmesi, yoğun karbonhidrat ve şekerli beslenilmemesi, e, sebzenin kolay tüketilebilir, e, doğru gıdaların alınması çok önemli ki enerji çok önemli ama vücut e, en çok enerjiyi de sindirimde harcıyor. Onun için mitokondri yakıtı dediğimiz doğru enerjilerin vücuda alınması çok önemli. Yani tabii bu konu çok geniş bir konu. Ben hani çok söylenecek şeyle şey var. Bu konulara girdiğim zaman işin içinden çıkamıyorum bu kısa röportajlarda ama özetlemek gerekirse beş tane madde çok önemli. Birincisi iyi uyku ve doğru zamanda, yani akşam on bir on iki ile sabah altı yedi arasında olan uyku. Yeterli su içimi ve fonksiyonel beslenme. Yani yoğun karbonhidratlı ve şekerli gıdalar yerine daha çok e, sebze ve protein ağırlıklı, doğru yağların, zeytinyağı gibi doğru yağların eşlik ettiği e, bir beslenme. Suyla beraber çok önemli. Egzersiz çok önemli. Vücudun hem detoksifikasyonu hem dolaşımın iyileşmesi hem de ter yoluyla birçok e, toksinin atılması için çok önemli. Yine nefes çok önemli. Oksijen bizim vücudumuzdaki her şeyi temizleyen, her şeyi iyileştiren, doğru nefes e, çok kıymetli ki çoğu zaman nefes konusundaki sorunlarımızı fark bile etmiyoruz. Onun dışında da vücudun toksinlerden uzak tutulması lazım. Toksinler her yerde, yediğimiz gıdalarda, içtiğimiz suda, soluduğumuz havada, giydiğimiz kıyafette, gittiğimiz mağazada, sürdüğümüz makyaj malzemesinde artık vücudumuzdaki arıtma tesisimiz karaciğer artık toksinlerden e, yorulmuş durumda. Onun için e, bu beş maddeyi uygularsak vücudumuz iyi çalışır, kendini savunur, güçlü oluruz. Bu tür enfeksiyonlardan da daha az etkileniriz. Ee, onun için ben bağışıklık sisteminin ve sağlıklı yaşamın çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.